Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Orkide bakımlarımıza devam ediyoruz. Şöyle harika orkidemi gösteriyorum. Bugün orkidemde bir misafir var. Şöyle gösteriyorum. Büyük bir çekirge. Evet, görüyorsunuz. Kocaman bir çekirge. Evet, bazen böyle orkidelerimizi ara ara kontrol etmeliyiz. Böyle orkidelerimize zarar verici böcekler olabilir. Bu bunlardan uzaklaştırmamız gerekiyor. Evet, bu çekirgeyi biraz sonra yollayacağız. Evet, çekirge yapraklara zarar verebilir, yaprakları yiyebilir. Aynı şekilde örümcekler, diğer farklı böcekler de zarar verebilir. Bu nedenden dolayı çiçeklerinizi ara ara yapraklarını, çiçeklerin aralarını kontrol etmek gerekiyor. Bu tip böcekler varsa uzaklaştırmak gerekiyor. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.